Herkese merhaba Yıldız Kızlar kanalına hoş geldiniz. Benim adım Tuana.
Benim adım Ecrin.
Bugün sizlere böyle bir temiz kar getirdik. Ve şurada da damla...
Arkadaşlar bir sürü yerde hani biz kar ya yağdı bir video çekmiştik, ondan daha çok fazla kar yağdı.
Evet, hala daha çok yağdı.
Ha, hala da kar.
Hala da kar yağıyor. Bu sefer tam bembeyaz oldu. Ve şimdi ise burada da taş çikolatalarımız var. Hemen isterseniz onları dökelim. Şöyle ben de alayım. Hepsini dökmeyeceğiz.
Evet.
Şöyle.
Tamam, bu kadar yeter.
Şimdi arkadaşlar bunu yiyeceğiz. Burada kaşığımız var küçük.
Böyle kaşık alalım.
Bakmak istiyorum tadına. Biz başka bir şey yapacaktık. Eve geldiğimizde biz bir yere gitmiştik. Baktım. Babam bunu koymuş. Babamın arabasını görünce hemen dedim babam gelmiş.
Bakın.
Ve Ecrin hadi ye bakayım. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben de yedim. Sesi gelsin ne? Eğer videomuza sonuna geldik. Ben size like atmayı ve abone, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Başka bir yerde görüşmek üzere. Bye bye.